Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarda Windows onda kişisel bilgisayar bir soruna karşılaştı ve yeniden başlatılması gerekiyor sorununun çözümünü göstereceğim. Öncelikle size kısaca bu sorunu göstereyim arkadaşlar. Ee, Windows on kişisel bilgisayar bir sorunla karşılaştı deyip hemen görsellere girelim. Bakın, e, örnek veriyorum, bu sıkıntı, şu sıkıntıdan e, bahsediliyor. Bu sıkıntının çözümü yok mu? Acaba var mı diye soranlar olacak. Şu sıkıntı geliyor. Oyunda olsun, internette olsun, ne bileyim. Ee, her şeyde gelebiliyor bu sıkıntı. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bu sorun her bilgisayarda oluyor. Şimdi ise basit bir çözümü var mı diye soracaksınız. Genelde zaten bu sorun Windows sekizden Windows ona geçerken oluyor arkadaşlar. Çünkü Windows sekiz, Windows yedi ile Windows on arasında çok büyük bir fark var. Özellikle internetten indirilen olsun veya bilgisayarcıya gidip format bile attırsanız Windows yediden Windows ona geçtiğiniz zaman bu sıkıntı herkes karşılaşıyor arkadaşlar. Bu açık kalsın. Şimdi size ilk önce e, ilk sorunu neden olabilir onlarla başlayalım, çözümüne başlayalım. Evet, ilk çözüm arkadaşlar, özelliklere geliyorsunuz buradan aygıt yöneticisi diyorsunuz. Mesela ekran kartımız, mesela benim R X beş yüz yetmiş. Mesela bu ekran kartını ben güncelledim, tamam mı? En son sürümü aldım. Evet, bu en son sürümdeyken bir sıkıntı çıkarsa arkadaşlar şurada bakın sürücüye geri dön var. Siz mesela güncelleştirmeden sonra olduğunu düşünüyorsanız hemen sürücüye geri döne basıyorsunuz. Ki eğer e, geri dönme noktası oluşturduysanız bilgisayarınızda geri yükleme noktası, şöyle yazıyorsunuz yükleme, neyse basın buraya. Evet, sistemi geri yüklemeye basıyorsunuz siz. Bende e, olmadığı için farklı bir, burada önerilerine gö-, yükleyelim var. Farklı bir geri yükleme noktası seç diyor. Bakın burada mesela size gösteriyor. Diğerlerini göster diyorsunuz. En son sıfır sekiz, e, s-, e, sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi bire saat on kırk dörtte diyor. Yani bundan yedi sekiz gün önce yatıyor. Tabii ki bundan yedi sekiz gün önce değil, belki, e, şey yapabilirsiniz. Mesela bu sorun yoksa şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlardan mesela, pardon ayarlar demişim ya. E, sistem geri, geri yükleme noktası oluştur diyorsunuz. Buradan oluştura basıyorsunuz ve oluşturuyorsunuz arkadaşlar. E, sisteminiz daha yeni ise, bu sorunla karşılaşmayan arkadaşlarımız varsa veya herhangi bir sorunla karşılaşmayan arkadaşımız varsa bu bilgisayara format attıktan sonra bu geri nokta oluşturursanız bu sizin bilgisayarınızda ömür boyu kalacak. Yani bir daha format attığını atana kadar kalacak. Ve bilgisayarı sıfırlamaya gerek olmadan ona basıp direkt bir virüs girdiyse vesaire tekrar eski haline getirme şansınız vardır. Bunu da söyleyelim.
Evet, bir başka yöntem arkadaşlar. Ee, diyelim ki bir antivirüs programınız var. Bu antivirüs programı aktifse hemen mesela ben şu anda Windows Defender'a bakacağım. Mesela ben kapattım. Şimdi nasıl kapatırım açıksa, örnek veriyorum, onu göstereceğim. Windows Defender güvenlik duvarına giriyorsunuz arkadaşlar buraya yazıp. Daha sonra Windows Defender güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırakın var. Bakın burada. Buna bastıktan sonra bakın sizde aynen şöyle olacak. Hatta şurası bile şöyle gösterecek. Siz buradan Windows Defender güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bıraka basıp bunu buraya basacaksınız arkadaşlar. Tamam bastığınız an gördüğünüz gibi kapandı. Veya en son yüklediğiniz mesela korsan yüklemişsinizdir bir oyun. Örnek vereyim G T A beş. Ben bu oyunu yükledikten sonra oldu veya sadece bu oyunda atıyor, diğer oyunlarımda atmıyor diyorsanız o oyunun yazılımına alakalı bir sorun olabilir. Ee, başka şöyle söyleyeyim size, bu bilgisayara giriyorsunuz abi yerel diskçe. Bakın burada bende yok. Windows yediden ona geçerken şöyle bir dosya oluyor arkadaşlar. Buraya yazsam bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Windows nokta old. Böyle bir dosya var sizin burada yeni geçtiyseniz eğer. Burada sizin Windows yediden kalan dosyalarınız oluyor arkadaşlar bunun içinde. Direkt abi buraya geliyorsun, sağa tıklıyorsun, sil diyorsun abi buna. Direkt geri dönüşüme atıyor ama silmeyebilir. Özellikler diyorsun abi, silmeyebilir çünkü. Buradan diski temizle. Basıyorsun. Bakın ben bunu daha kaç gün önce yapmıştım ve sekiz yüz megabayt çıktı. Burada temizle demiyorsun. Sistem dosyalarını temizle diyorsun ve burada daha detaylı arıyor arkadaşlar. Ben yakın zamanda yaptığım için hızlı arıyor. Bir de S S D var. Bakın. Sonra buraya tamam diyorsun abi. Hemen bu sizin yerel disk C'nizde ne var ne yok temizliyor. Bir de şöyle bir şey olabilir. S S D'niz veya hard diskinizde bir sıkıntı olma ihtimali olabilir arkadaşlar. Çünkü, e, Windows hata veriyor. İptal edelim bunu. Arkadaşlar özellikler diyorsunuz. Burada yanlış hatırlamıyorsam neredeydi o? Ee, neredesin? Bulacağım hemen. Heh. En iyi duruma getire basıyorsunuz. Burada ilk önce en iyi duruma getir ikisini yapıyorsunuz. Sonra çözümle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da e, hard diskinizde, S S D'nizde bir sıkıntı varsa onu çözüyor. Daha sonra başka ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Mesela şimdi Google'da, mesela Google'da yapıyorsa bu sorunu, mesela Google'da geziyorsunuz işte. Orada burada yapıyorsa arkadaşlar büyük ihtimal Windows on yazılımınızda bir sıkıntı var. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Güncelleşme ve güvenlik diyorsunuz. Burada Sistem güncelse, en son sürümü güncelledikten sonra yaptıysa burada da aynı şekilde sisteminizin e, geri şey yapıyorsunuz. Bundan sonra nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Gelişmiş seçenek, güncelleme geçmişini görüntüle deyip buradan istediğinizi silebilirsiniz. Bakın bir sürü güncelleştirme sürümü var. Evet, başka arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Tabii ki arkadaşlar en iyi çözüm, unutmayalım bunu. Bilgisayarınızı yeniden Windows format, yani sıfırlamak değil, şuradan ayarlara girip sıfırlamak değil. Çünkü aynı yazılım üstünde sıfırlarsınız. Ama gidip direkt reset atıp format atarsanız bilgisayarınıza flash bellek üzerinden veya arkadaşlar şu şekilde de yapar. İnsanlar zor sanıyor arkadaşlar format atmayı. Windows on indir yazıyorsun abi. Ha pardon. Buradan ha bakın. Bakın Windows on indir değil yükselt yazıl. Aa ne yaptım ya? Aa, böyle şeyler oluyor. Windows on yükselt. Yükselt diyorsun. Geliyorsun abi buraya. Burada bakın burayı okuyorsunuz. Aracı, aracı şimdi indir diyorsun. Bu araç Windows on yükseltme aracıdır. Onu söyleyelim. Bakın burada da özellikleri yazıyor. Sisteminiz yetmiyor da olabilir arkadaşlar. En az e, bakın şu anda size şöyle göstereyim. Boşta bakın sadece video çekiyorum ve üç nokta bir gigabayt RAM harcıyor. Yani en az en en az dört gigabayt RAM'e ihtiyacınız var. Google falan hepsi kapalı arkadaşlar. Hatta buradan bile kapalı. En az üç gigabayt değil dört gigabayt RAM'e ihtiyacınız var. Bakın benim sekiz gigabayt RAM'im var. Hatta bende bile yetmiyor. Oyunlara girdiğim zaman beş altı gigabayt kullanılmış oluyor. Yetmiyor arkadaşlar. En az sekiz gigabayt RAM'e ihtiyacınız var. Ee, bunları karşılamıyorsa, yani Windows onun sistem özelliklerini karşı-, karşılamıyorsa Windows şuraya yazalım. Windows on sistem gereksinimlerini şunları karşılamıyorsa hiç arkadaşlar şey yapmayın. İndirmeyin yani. Dediğim gibi arkadaşlar en iyi çözüm formattır ama bu dediklerimi yaparsanız bir ihtimal olma şansı var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum.